Henüz daha iki haftalık olan bu iPhone on dört Pro Max'in şarjdayken bir anda ekran dokunmatiği çalışmamaya başlamış. Sorunumuz on dört grubunda yazılımsal hata olan Frozen Screen'den kaynaklı değil. O sebepten öncelikle cihazımızdan anakartı söküyor ve çift katmanlı board'u ayırıyoruz. on üç serilerinden de aşina olduğumuz bu arızada U S B entegresinin bozulmuş olup dokunmatiği bloklamış olabileceğinden şüpheleniyor ve değiştiriyoruz. Ancak maalesef ki arıza buradan çıkmıyor. Acaba bu üst board'u hiç uğraşmadan yeni bir anakarta mı aktarsak? Tabii ki hayır. Arızayı daha da daralttığımızda anakart üzerinde dokunmatiği çalıştıran micro power entegremizin bobininin bozuk olduğunu tespit ediyoruz. Bunu da değiştiriyoruz. Bakalım bu sefer çalışacak mı? Ve dokunmatiğimiz çalıştı. İyi tespit, iyi sonuç diyor ve hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın.
Sorunun değil, çözümün bir parçasıyız. FEZA Teknik.